Galatasaray transfer gündemi bir kez daha hareketlendi. İtalya basınında yer alan haberlere göre Sarı Kırmızılılar, Atalanta formasıyla harika bir performans sergileyen Ademola Lookman için harekete geçti. Avrupa devleri Inter ve Bayern Münih'in ilgisinin azalmasının ardından Galatasaray'ın elini güçlendiren bu süreçte transferin önündeki en büyük engel ortadan kalkmış durumda. Burada en dikkat çekici detay ise Osimhen faktörü. Hatırlarsanız Victor Osimhen Napoli'ye transfer olduğunda birçok kişi bu hamleye şüpheyle yaklaşmıştı. Ancak Osimhen kısa sürede Serie A'nın en değerli oyuncularından biri haline geldi. İşte Galatasaray'da bu örneği masaya koyarak Lookman transferinde aynı stratejiyi uygulamayı planlıyor. Transfer penceresinin Avrupa'da kapanması ama Türkiye'de hala açık olması Galatasaray için büyük bir avantaj. Atalanta'nın yeni sezon planlamasında Lookman'ın durumunun belirsizleşmesi, sarı kırmızılıların bu fırsatı değerlendirmesine zemin hazırlıyor. Eğer bu hamle gerçekleşirse taraftarlar hem Avrupa'da hem de ligde ses getirecek bir yıldızı daha izleme şansı bulacak. Galatasaray Ademola Lookman transferini bitirebilirse tıpkı Osimhen'de olduğu gibi büyük bir patlama yapabilir. Taraftarlar şimdiden heyecanla bu gelişmeyi bekliyor. Arkadaşlar, gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Eğer siz de bu tür transfer haberlerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.